Selam arkadaşlar. Günaydın öncelikle. Günaydın.
Sana da günaydın lan.
Bugün ne yapıyoruz? Size süper kahraman nasıl olunur? Süper kahramanlık, süper kahramanlar gün boyunca ne yapar onları anlatacağım. Ne mi yaparız? Öncelikle etrafımız dağınık yaşarız. Biz dağınık insanlarızdır. Sonra böyle bir dışarı bakarız böyle. Temiz havayı içimize çekeriz. Mesela yerde gökyüzü vardır. Böyle tuhaf tuhaf anomaliklere bakarız. Çünkü biz de anomaliyiz. Bizim de özellikle biz de
Biz de deriniz.
böyle şeyler bize normal geliyor. Devamında kardeşimiz varmış. Kardeşimizle konuşuruz. Kardeşimizle konuşalım, ne diyormuş bakalım. Neymiş? Annemiz evden kovmuş kardeşimizi. O yüzden buraya gelmiş. Normalde işte böyle şeyler olmaz ama bugünlük kalsın. Çok aldırış etmeyin. Duş alalım, tuvaletimizi edelim. Sonra da günlük yaşantımıza, neler yaptığımıza geçeriz. Evet, şimdi tuvaletimizi ve duşumuzu yaptıktan sonra kahvaltı günün en önemli öğünüdür arkadaşlar. Kahvaltı yapıyoruz. Yumurta kabuğuyla yiyin. Bu kaslar yani boşa yapılmadı. Yani bu kaslar öyle gezegen dışından geleyim, kaslı geleyim falan olayı yok. Ben çocukken geldim dünyaya. Geldiğimden beri yumurta yiyorum. Hem de kabuğuyla. Neyse, üstümüze bir çeki düzen verelim. Dışarı çıkacaksak özellikle bir bizi simgeleyen bir suite'e ihtiyacımız var arkadaşlar. Suit rengimiz tabii ki yeşil, siyah, sarı. Sarı renk pek hoşuma gitmese de yeşil ve siyah severim. O yüzden yeşil siyah olacağız. Pelerin, pelerinsiz olmaz arkadaşlar. Yeşil bir pelerin ya da siyah mı olsa? Aslında siyah pelerin daha iyi duruyor ama yeşil de güzel duruyor. Neyse, siyah yapalım hadi. Bu sefer siyah pelerinimiz olsun. Sonra maske, erkek adamın yüzü açıkta olur. Kel yüz kafamızı görmeleri lazım. O yüzden maskeye gerek yok. Bir şeyle kardeşimize konuşalım. Konuşmak istiyormuş bizde. Evet, kardeşimiz diyor ki ben burada kalacağım. Götümü büyüteceğim. Sen de dışarı çık. Süper kahramanlık yap. Ben de buradan sana talimat veririm diyor. Emrin olur dedik. Dışarı çıkalım. Evet arkadaşlar. Süper kahraman olmanın en temel kuralı şehrin huzur seviyesini yüksek tutabilmek. Gördüğünüz üzere şu anda %96. Bunun için de öncelikle kardeşimizin dediği suçla ilgilenmemiz gerekiyor. Gördüğünüz üzere şurada, şu tarafta, şu tarafa doğru suçlar varmış arkadaşlar. O tarafa doğru uçalım. Biraz hızlı uçalım. Suçlar çok etrafı dağıtmadan oraya ulaşalım.
Keep the hero busy. I'm flying!
Evet, benim gibi az önce yaptığım gibi 15 tane suçluyu çok kolay alt etmek istiyorsanız günlük 1000 tane şınav, 1000 tane squat çalışın. Şu bacaklar boşa değil. Neyse, bu suçları alt ettik. Şimdiki yangın varmış. Yangın. Ha, buradan da görebiliyoruz. Yangını söndürmek arkadaşlar. Yangını söndürmek için gidiyoruz. Yangına yaklaştıktan sonra arkadaşlar yapacağımız şey çok açık. Elimizde enerji küresi oluşturup o enerji küresi ateşe fırlatmak. Gördüğünüz üzere enerji küresini ateşe fırlattık ve ateş söndü. Bina yıkılabilir böyle bir durumda ama önemli değil. Devlet bizden ateş söndürmemizi istiyor. Biz de ateş söndürüyoruz. Binanın yıkılıp yıkılmadığı pek kimsenin umurunda değil. Evet, yangını da söndürdük. İşte böyle etrafı izlerken arkadaşlar bazen soluklanmak için çatılara iniyorum böyle. Yürüyorum falan. Böyle etrafı inceliyorum. Şimdi bize yardıma ihtiyaç varmış arkadaşlar.
It's hero time!
Evet, yaralı bir bulduk. Ne sıkıntım var? Pek sıkıntılı gözükmüyor işte ama neyse, ambulansın işini biz yapacağız. Neyse. Bir de arkadaşlar öyle bir kuvvetli, öyle bir haşmetliyim ki bu hızda bir sivili sırtımda taşırken sivili hiçbir şey olmadan götürebiliyorum derken az önce bir binanın içinden geçtim arkadaşlar. Büyük ihtimal 10 tane ölü var. Neyse, sıkıntı yok. Önemli olan sırtımdaki sivili hastaneye yetiştirebilmem. Önemli olan yaşayan kişileri kurtarmak.
Ah, thanks for saving me.
Ölenlere, ölmüşle kalmışa çare yok sonuçta.
But next time, can we skip the roller coaster part?
Haksız mıyım arkadaşlar? Öldüyse yapabileceğim bir şey yok. Biri enkazda kalmış arkadaşlar. Onu kurtarmaya gidiyoruz. Bunu da nasıl kurtarırsınız? Hemen öğreteyim arkadaşlar. Yine elinizde enerji küreleri oluşturacaksınız. Patlatacaksınız enkazı. Bu kadar basit aslında enkazdaki kişileri kurtarmak. Tabii enkaz patladıktan sonra bu şekilde
Ah, thanks for saving me. But next time, can we skip the roller coaster part?
insan yaralanmadan çıkabiliyor mu hiç fikrim yok. Ama gördüğünüz üzere bir sıkıntı yok diyecektim. Adam ışınlandı. Evet, siviller boğuluyormuş. Siviller nerede? Siviller şu tarafta. Şu tarafa gidelim. Tekne kazası olmuş sanırım. Şöyle hemen uçuyoruz. Kıyıya götürüyoruz arkadaşlar. Hanımefendiler öncelik, hanımefendiler, hanımefendi, hanımefendi. Hanımefendi kalmamış arkadaşlar. Hanımefendi kalmadıysa hareketlere geçebilirsiniz.
You almost dropped me like 3
Şöyle son şeyi de kurtaralım.
Don't leave me! Help! You really saved
Tamam, bunu da teslim ettik. İşte şehir çok güzel arkadaşlar. Bazen işte kolamı çekirdeğimi alıp bu kadar yükseklere çıkıp kola çekirdek yapıyorum. Böyle çöplerimi aşağı atıyorum. Bizim de tadımız, keyfimiz bu ya. Hani anlatabiliyor muyum? Bu iş para için yapmıyoruz ama işte bu işin tadı tuzu bu ya. Yapacak bir şey yok. Şurada bir berbere gidelim arkadaşlar. Bir berbercide ne varmış ne yokmuş bir bakalım. Şu berber beni içeri almıyor. Kelim diye berber beni içeri almadı arkadaşlar.
Senin tarayacak saçın yoktu değil mi?
Of, evimize geldik. Evimize bir girelim. Bugünlük dinlenelim. Temizlenelim. Temizlenemiyormuşuz. Kardeşimiz diyor ki masanın üzerinde bir şey var. Ona bakmamızı istiyor. Bakalım. Tahliye bildirimi. Sayın Coux. Bu kira ödememeniz nedeniyle mahkeme emri çıkarıldığını bildirmek içindir. Bütün borcu derhal ödemeniz veya bu bildirimin tarihinden itibaren 3 gün içinde daireyi boşaltmanız gerekmektedir. Bu süre içinde işlem yapmazsanız başka bir uyarı yapılmadan mülkten tahliye edileceksiniz. Kiranız potansiyel yasal işlem veya tahliye dahil olmak üzere daha fazla sonucu önlemek için derhal ödenmelidir. Arkadaşlar paraya ihtiyacımız var. Evet, beleş yapıyoruz dedik. Bu yüzden de paramız yok. Evet, kardeşimiz iş bulamam ben küçüğüm dedi. Ben yatmaya devam edeceğim dedi. Git sen çalış dedi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. İş bulmamız lazım. Bir taksici olalım yani. Evet arkadaşlar. Müşterinin arabaya aldık. İlk müşterinin yanına gidelim.
Let's make it quick. I already regret getting in.
İlk müşterimizi aldık. Nereye gitmek istiyorsun hanımefendi? Hanımefendi duydum ya, şehirde bir kahraman varmış. Böyle Coux diye bir kahraman. İnsanları kurtarıyormuş. Haberin var mı? Yani bence çok mükemmel bir kahraman ya. Böyle hani taşaklarına beton yetmez bir kahraman gibi duruyor. Güçlü, haşmetli, süper hızlı uçabiliyor falan. Bence onun fanı olabilirsiniz.
Thank you for the most stressful minutes of my life.
Neyse abla, kendine bak, görüşürüz. Evet, diğer müşterimize gidelim arkadaşlar. Diğer müşterimiz de şurada bir yerde olması lazım.
Not to be dramatic, but this is kind of urgent. Watch out! So drive, okay?
Az önce arkamızdan çarptı.
You know what's faster than you?
Zamanında oldu mu daha yeni bilmiştin.
Gravity!
Allah kahretmesin. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biraz huysuz birine denk gelmişiz. Ve arada böyle çürükler çıkabiliyor.
Try not to hit
Neyse, hoş geldin abla, hoş geldin. Nereye götüreyim abla seni? Abla ya, sen de duydun mu? Geçenlerde bir süper kahraman çıkmış ortalıkta. Uçuyormuş, kaçıyormuş böyle. Suçluları haklıyormuş. İnsanları kurtarıyormuş enkazlardan vesaire. Duydun mu sen o süper kahraman ya? Jokes'muş adı. Hani bazen halkın içinde dolaşıyormuş. Hani arada fotoğraf çekinmek istersen 50 dolara fotoğraf çekiniyormuş. Hani öyle şeyler aklında bulunsun istersen abla. Neyse abla, getirdim.
Take this and never drive near me again.
Görürsen fotoğraf çekinmeyi unutma abla. 50 dolarmış ama unutma.
Hey, oh my gosh. Do you ever clean this thing? Finally! Thought we'd never make it.
Can you drive a little faster than usual? Just take the money.
Evet, bir müşteriyi daha teslim ettik arkadaşlar.
Pretend this didn't happen.
Bir sonrakine geçelim hızlıca. Evet, diğer müşterinin de olduğu yere geldik. Biraz uzaktaymış.
GPS.
Bunu da alalım diye teslim edelim.
Just get me there.
Sonra taksiciliğe bugünlük ara verelim arkadaşlar. Evet. Eve gidelim artık. Eve gidelim. Bir tane öfkeli müşteri, 5 tane mutlu müşteri. Güzel. Evet, şimdi eve gelmişken kardeşimizle bir konuşalım. Ne diyormuş? Bir bakalım. Nereye kayboldu bu çocuk ya? Az önce yatıyordu. Neymiş? Git yiyecek bir şeyler al. Üstüne çeki düzen ver diyor. Paşama bak. Allah sen de iyisin ha Reci. Neyse bir giyim için şey sipariş edelim. Gözlük mözlük. Başka ne sipariş edebiliriz? Neyse başka bir şey sipariş etmeye gerek yok. Üstler değil. Aksesuar değil. Şapka. Evet. Yakışıklı olduk ha. Suit ve gözlük. Fena olduk. Fena fena. İyiyiz ha. Evet arkadaşlar. Yani size az çok bir süper kahramanın günlük yaşamını anlatmaya çalıştım. Vatandaşları kurtardık. Suçluları alt ettik. Yangını söndürdük. İki teknenin çarpışmasından boğulmak üzere olan vatandaşları kurtardık vesaire derken gördüğünüz üzere pijamalarımla dışarı çıktım. Biraz temiz hava alayım dedim. Çünkü yani biraz temiz hava almak lazım da. Biraz etrafın tadını çıkarmak lazım. O yüzden dışarı çıktık. İşte kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.